İstanbul Boğazı'na çiçek kokularının karıştığı, doğanın tüm renklerinin adeta birbiriyle dans ettiği Emirgan Korusu, Boğaz'ın kıyısında piknik yapılacak en güzel noktaların başında geliyor. dört yüz yetmiş dönümlük bir alanda konumlanan Emirgan Korusu'nun adı, Sultan dördüncü Murat'ın Revan Seferi'nde şehri hiç savaşmadan Osmanlı'ya teslim eden İranlı komutan Emir Güne'den geliyor. Emir Güne bu olaydan sonra Osmanlı Sarayı'na vezir olmuş ve korunun olduğu alan kendisine verilmiş. Bu korunun ve bulunduğu bölgenin adı da zaman içinde Emir Güne'den Emirgan'a dönüşmüş. Koru içinde bulunan sarı, beyaz ve pembe köşk, Emirgan manzarasına nostaljik bir hava, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nce her yıl baharın gelişiyle birlikte düzenlenen İstanbul Lale Bayramı ise ayrı bir renk katıyor. Sabancı Müzesi. Emirgan Korusu'nun hemen dizi dibinde İstanbul'un en güzel manzaralı müzelerinden biri Sabancı Müzesi bulunuyor. Müzenin içinde ise en az manzarası kadar değerli tablolar, heykeller ve Türk hat sanatının beş yüz yıllık döneminden nadide eserler yer alıyor. Bahçesindeki Bizans atı heykeli ise en bilindik eserlerden. Emirgan'dan kuzeye doğru sahil boyunca ilerleyince karşımıza İstinye Koyu, mahalle kültürü, tarih ve doğa üçlüsünün bir harmanını oluşturuyor. İstinye'nin devamında yer alan Yeniköy, İstanbul Boğazı boyunca yalılarıyla dikkat çeken semtlerden biri. Bunlar arasında ünlü yazar Recaizade Mahmud Ekrem tarafından yaptırılan ve yazarın ismini taşıyan yalı, semtin hemen girişinde ziyaretçileri selamlıyor. Said Halim Paşa Yalısı, göze çarpan diğer yalılardan. Bizans döneminde bölgede bulunan şifalı su kaynakları nedeniyle terapiye olarak adlandırılan Tarabya, terapi işlevini bugün şifalı sularıyla olmasa da temiz havasıyla sürdürüyor. Birçok konsolosluğun yazlık konutlarına ve sefaretlerine ev sahipliği yapan Tarabya sahili, Boğaz manzarasının vazgeçilmezlerinden.